Geri döndük. Orhan Baba artık yollarda. Özlemiş misin tırı?
Tırı özledim ya.
Peki Amerika'ya gelsen genç yaşta ne yapardın?
Bu
Nasıl bir şeyler hedeflerdin?
Amerika'ya genç yaşta gelsem valla tır şoförü olurdum. Çünkü en iyi kazananlardan biri tır şoförleri. Tabii Amerika'da o tırda geçirdiğim yılları özlüyorum aslında. Evet.
Hayırdır, duygulandın mı eski günleri hatırlayıp?
Duygulandım, eski günleri şöyle bir hatırlamış oldum.
Evet arkadaşlar, çok özlenen bir videoyla Orhan Baba geri geliyor. Tıra geri dönüyor. Özledin mi tırı?
Özledim tırı. Özlenmez mi ya? Amerika'da tır kullanmak bayağı eğlenceli bir iş.
Erken saatlerde çıktık şimdi yola, nostalji yapacağız ilk günlerdeki gibi. Bugün tırdayız. Orhan Baba'yla tırda gezeceğiz. Ayrıyetten doğum günüm, bir yaş daha attık.
Hayırlı uğurlu olsun yeni yaşlara inşallah.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Sağ ol. Bugün manuel tırdayız. Nasıl manuel? 10 vites. Şimdi sınav yapacağız. Öğrencimizin testi manuelde. Bir öğrencimiz daha var. Manuel öğrencimiz geçecek mi? Ne diyorsun?
İnşallah manuelde çalışsın, tecrübe sahibi olur. İsterse otomatiğe de geçebilir yani.
Otomatik sürer ister manuel. Bu adam geçer gibi ya.
İnşallah abi, bakalım.
Hazır mısın manuele?
Öğrenebildiğim. Hazırım, çalıştım. Umarım
Şuralarını herhalde kuvvetlendirmek için
He, manuel. <laughs>
bir aksilik olmazsa bakalım geçeceğiz abi.
Evet, sınava başlıyoruz. Nasıl bu sene okul?
okul iyi.
Gelişmiş mi?
Gelişmiş.
Sınav yeri olması,
Sınav yeri olması da ayrı bir önemli tabii. O çalışmayı yapıyorsun, sınava gireceksin, hemen yanı başında sınava giriyorsun.
değil mi?
Tabii. Başka yerde öyle değil.
Tankerimiz
Sınav yeri ayrı bir şehirde, gün alacaksın, gideceksin, orada bekleyeceksin. 2 günde mi olur, bir ayda mı olur, 3 günde mi olur?
bir ay.
Öyle.
Mazot dolduruyoruz. Mazotçumuz geldi. Evet arkadaşlar, geri döndük. Orhan Baba artık yollarda. Evet, Bismillah deyip tırı çalıştıralım.
Orhan Baba'yla biraz turlayıp Amerika'yı konuşacağız. Amerika hakkında muhabbet. Özlemiş misin tırı?
Tırı özledim ya.
Evet, şimdi Amerika ve Türkiye'yi bir karşılaştıralım. İlk olarak ekonomik açıdan karşılaştıralım. Nasıl burada maaşlar nasıl Türkiye'deki maaşlara göre?
Şimdi Türkiye'deki maaşlara göre buranın alım gücü daha fazla. Asgari ücret burada 2200 dolar civarındaymış. 2200 dolar alan bir vatandaş her şeyi alabilir. Arabadan tut, televizyonundan, evinin eşyasından, ilk maaşından araba bile alan çocuklar var. Ama Türkiye'de bu imkanı katiyen bulamazlar.
Asgari ücret alan biri Türkiye'de ne alır?
Vallahi hiçbir şey alamaz. Karnını doyurmaktan başka hiçbir şey yapamaz yani.
Peki tırcı olan birisi, Amerika'da tırcı birçok öğrenciyle tanıştım, birçok kişiyi gördüm.
Evet.
Tırcılar nasıl burada ekonomik durumları, Türkiye'de nasıl?
Ekonomik durumları tırcıların çok iyi. En az 8.000 dolar, alt seviye 8.000 dolar para kazanıyor. 8.000 dolarla bir tır şoförü arabasını da alır, televizyonu da alır, her türlü eşyasını da alır. Artı ev de alabilir. Biraz birikmişi varsa. Ama Türkiye'de bir ömür boyu çalışsa, 30 yıl, 40 yıl çalışsa evle arabayı zor alır. Asgari ücretle çalışan adam tabii.
Peki buradaki evleri gördün, gezdin. Türkiye'deki evleri de biliyorsun. Nasıl buradaki evlerin şekli, ondan sonra doğası, komşuluk, belediye?
Valla burada ormanın içine kurulmuş bir cennet gibi evler. Her taraf yeşil, her taraf ağaçlı, sonra müstakil evler. Bahçesi var, barbekü yapacak alanı var, hatta spor yapacak alanı dahi var her evin. Türkiye'de apartman dairesinde adam kısılmış. Bağına bahçesine ev yaptırırsa onlar bu sözlerimden muaf tabii. Ama apartmanda yaşayan adamla buradaki ev durumu bambaşka. Burada cennet yani. Her taraf yeşil. Yeşil olmayan yer yok.
Peki fiyat açısından nasıl?
Fiyat açısından 150 bin dolara da ev var, 1 milyon dolara da ev var. Evine göre değişiyor fiyat açısı. Fakat imkanlar iyi yani. Ev alırken burada benim anladığım ne kadar çok vergi ödersen o kadar çok iyi kredi çıkıyor diye biliyorum.
Evet, doğru bildin. Ve burada 30 yılda ödüyorsun evi.
Evet.
30 yıl boyunca ödüyorsun, kira öder gibi. Bizim öğrenci evi, öğrenciler.
Bizim her yerde Dayton'da öğrenci evi var. 5 tane öğrenci evi var. Peki buradaki insanların psikolojisi nasıl yani? Sabah bir adam gördün, durduk yere el sallıyor. Günaydın diyor.
Evet, günaydın diyor.
Niye? Bunun nedeni ne?
Niye öyle? Adamlar ekonomik yönden refaha erişmişler. Günaydın diyor. Ekonomik yönden refaha erişemeyen kişiler yüzüne bile bakmaz adamın.
Niye?
Çünkü kafası başka yerdedir. Nasıl yapacağım, nasıl edeceğim, şuraya nasıl harcayacağım, buraya nasıl harcayacağım? Bir sürü kafasında düşünce oluşuyor. Burada öyle bir düşünce yok. Adam alacağı belli, satacağı belli. Akşam ne yiyeceğinin, tatile nasıl gideceğinin hesabını yapıyor buradaki adamlar.
Değil mi? Akşam ne yiyelim?
Tabii.
Öğlen ne yiyelim? Hangi restorana gidelim?
Tabii. Hep de lokantaya gidiyorlar.
Değil mi?
Restoranta giderek.
Kaç kere gittin Amerika'da lokantaya geldiğinden beri?
Çok. Çok. Şu son geldiğimde belki 6-7 defa lokantaya gittik.
Türkiye'de ne sıklıkla gidiyorlar?
Türkiye'de ayda bir anca gidebilirsin.
Ne, kebapçıya mı o da?
Kebapçıya, o da Türkiye'de öyle her gün akşam gideyim, şunu yiyeyim, bunu yiyeyim katiyen yapamazsın.
Doğası nasıl peki buranın? Yani belediyenin bakması, çevre planlama.
Onlar mükemmel. Mesela evinin önü yeşillik diyelim. Eğer otlar büyüdü de otları kesmezsen adam ceza yazıyor. Hemen geliyor, otun büyümüş, bunu en kısa zamanda kes diyor, yoksa ceza yazacağım sana diyor. Ceza yazıyor. Çöpünü, kağıdını ayrı, çöpü ayrı, metali ayrı koymazsan adam çöpünü almıyor. Bir de ceza yazıyor sana. Cezalandırıyor.
Değil mi? Sen de öğrendin artık. Her pazartesi çöp çıkarıyoruz evden.
Evet. Sistem o kadar güzel kurulmuş ki herkes buna riayet ediyor. Bizim Türkiye'de öyle değil. Açıkta her şey. Kedi, köpek devirebiliyor çöpleri. İçini karıştırıyorlar. Geri dönüşüm sistemi burada oturmuş vaziyette.
Peki Amerika'ya gelecek gençlere önerin ne olur?
Burada para kazanmak, yaşamak istiyorlarsa her türlü mikropluk var burada. Kadın, kız, kumar, içki, bunlara meyillenmezse, güzel, sistemli çalışırsa para kazanmaması mümkün değil. Onlardan birine meyillendiği anda her tır duraklarında kumarhane var. Kumar oynayayım derse hapı yuttu. Çalışmasının bir anlamı olmuyor.
Peki Amerika'ya gelsen genç yaşta ne yapardın?
Bu
Nasıl bir şeyler hedeflerdin?
Amerika'ya genç yaşta gelsem valla tır şoförü olurdum. Çünkü en iyi kazananlardan biri tır şoförleri. Hani sen okul açtın diye değil. Tır şoförlerinin kazancı iyi. Yani belirli bir efor sarf ettikten sonra, belirli bir çalışma yaptıktan sonra niye fazla para kazanmayasın? Fazla para kazanmanın da yolu bence tır şoförü.
Var mı örnekleri? Konuştuğun burada eski tanıdığın çocuklar var. Ne durumdalar?
Var mesela
Muhabbet ettin, neler anlatıyorlar sana?
bir tanesi 3 tane Tır almış.
Tırcıların hali ne?
Meriç diye bir senin arkadaşın var. 3 tane tırı olmuş. Şimdi patron gibi şoför çalıştırıyor yanında. Bunu Meriç'in ben hayatını biliyorum. Daha düne kadar sizin orada portif kullanıyordu. 3 tane tır sahibi olmuş.
Başka?
Mesela para kazanıp 3-5 yıl tır şoförlüğü yapıp daha sonra başka işlere giden şoförlerle tanıştım. Bir de benim üzüldüğüm noktalardan biri, adam avukat, Türkiye'de bürosunu kapatmış, kaçak yolla buraya gelip tır şoförü olmuş. Onlara ben çok üzülüyorum. Elektrik elektronik mühendisi var, Hacettepe mezunu, Boğaziçi mezunu var. Bu insanlar beyin göçü yani. Türkiye'yi terk etmişler, Amerika'da tır şoförü olmaya gelmişler. Türkiye için çok büyük bir kayıp yani bence. Çünkü beyin göçü bu. Türkiye'de niye bunlar yaşayamıyor? Çoğuyla konuşuyorum mesela. Diyor ki benim Türkiye'de mevcut işim var, maaşım vardı ama geçinemiyordum diyor. Adam 50 bin, 60 bin TL benim maaşım vardı diyor. 30 bin lira ev kirası veriyorum diyor. Geri kalanıyla diyor ben benzin parama yetmiyor diyor. 2 dolmuş değiştiriyorum diyor. Araba alsam diyor benzin parasına yetmeyecek kalan para diyor. Böyle çocuklar buraya geldik diyor. Kısa zamanda burada para yapıp kendi işime gücüme bakacağım diyor. O amaçla geliyor.
Okul sol tarafta. Solda.
Evet.
Peki okul nasıl? Columbus'u da gezdin ilk defa. Sınav yerini de gördün. Ne diyorsun?
Okul çok güzel, çok donanımlı, her şeyi planlı, programlı, İngilizce dersi veriyorlar, bilgilendiriyorlar, vergi konusunda olsun, trafik konusunda olsun, bilgilendirme de var okulda. Her türlü detayını öğretiyorlar. Onun için burayı tercih edenler çok. Yani okul çok muazzam, alet, edevat, departman olayı çok müthiş. Her türlü şeyi var. Tamirhanesinden tut şeyine kadar her şeyi var. Yani böyle bir okulu Amerika'da adamlar biliyorlar ki ona göre sana yılın en iyi genç girişimci iş adamı ödülü verdiler.
Evet.
Bunu niye verdiler? Okulun muazzamlığı, okulun çok iyi üst düzeyde olduğu için verdiler.
Peki sınav yerine ne diyorsun? Direkt devletin en yetkilisi.
Sınav yeri,
Direkt geliyor adam, sınavı geçiyor.
evet.
Devlet böyle bir yetki vermiş. Yani devlet kurumuna dönüştürmüş bizim okulumuzu.
Tabii burada sen böyle bir yetki almışsın, imtihan yapma yetkisi. Adam bir yanda eğitim görüyor, öbür yanda imtihana giriyor. Başarılı olursa altın bileziği takıyor koluna. Altın bilezik demek tır şoförü demek. Her yerde iş var. Bütün lojistik firmaları şoför arıyor. Cana mesela haber gönderiyorlar sana.
Evet, şu anda her gün arıyorlar beni yine.
Diyorlar ki 3 şoföre, 5 şoföre, 10 şoföre ihtiyacımız var.
Evet.
Gönderebilir misin? Burada şoförler boş kalmıyor. Türkiye'de öyle değil mesela. Türkiye'de iş arayacak olsan Böyle iş bulamazsın. Sonra tır şoförü çalışıyor çalışıyor. Kışın o soğuk aylarda gidiyor 2 ay tatil yapıyor. Miami'de, Dominik'te, Kaliforniya'da tatiline gidiyor adam. 2 ay sonra geliyor tekrar aynı işine geri başlıyor. Bu her yerde böyle bir işi bulamazsın yani. Türkiye'de hiç bulamazsın. Anca Amerika'da var bu.
Genel olarak Amerika'yı beğeniyorsun o zaman.
Çok beğeniyorum tabii ama sürekli yaşamayı da istemiyorum. Benim gibi bu yaşta bir adam artık kendi memleketinde birazcık kalmayı, arada sırada Amerika'ya gelmeyi böyle arzuluyorum ben. Yoksa sürekli bana Amerika'da yaşa deseler biraz düşünürüm. Gelmek istemeyebilirim.
Niye arkadaşlarını mı özlüyorsun?
Çünkü ya ne de olsa Türkiye vatanın, oraya gitmek istiyorsun tabii. Orada evin var, kurulu düzenin var, akrabaların var, çevren orada. Ama
Türkiye'ye gidince de burayı özlüyor musun?
Türkiye'ye gidince burayı en başta seni özlüyoruz. Peşinden de tabii Amerika'da o tırda geçirdiğim yılları özlüyorum aslında. Ohio'yu özlediğimden değil. Ama yeniden tıra gidip de tırda seninle vakit geçirme imkanımız artık yok. Öyle bir imkan bir daha olmayacak. Zamanında oldu bitti. 3 yıl 4 yıl seninle çok güzel. Bir yıl oldu 6 ay kaldım, bir yıl oldu 3,5 ay kaldım, bir yıl oldu 2,5 ay kaldım. Böyle çok güzel vakitler geçirdik. Amerika'nın her tarafını gezdik.
Kaza olmuş burada.
Evet. Kaza olmuş.
45 eyalet hepsini gezdim maşallah.
45 eyaleti gezdim. Allah razı olsun senin sayende. Yani bu bulunmaz bir nimet.
Estağfurullah.
Ve bunları yaparken bir de ben bir dolar harcamadan geziyorum. Bir dolar harcamadan hangi baba yiğidin harcı yani böyle gezmek? Böyle bir tatlı iş benim hayatımda bir defa denk gelir. O da bana denk geldi. Milyon, trilyon harcasan benim gezdiğim gibi gezemezsin Amerika'da.
Her yeri göre göre.
Her yeri göre göre harika bir, belki her eyalette yatmışlığım var. Gece uykusu var. Her eyalette şehirlerinde yemek yeme fırsatım oldu. Bu büyük bir nimet. Bunu herkes başaramaz yani. Bu da senin sayende oldu. Sağ ol. Allah razı olsun böyle bir şeyi. Sen olmasan bu vaziyette katiyen böyle bir şey başıma gelmezdi. Çok güzel bir anı oldu benim için.
Evet.
İşte
Artık son günlere giriyorsun. Cuma dönüş.
evet, Cuma günü döneceğiz Türkiye'ye.
3 gün kaldı.
Ondan sonra da sen geleceksin. Düğün yapacağız inşallah.
Evet. Az da olsa tırda bir gezdik.
Evet.
Hasret giderdik. Eski uzun yol gibi olmasa da en azından bir yukarıdan gezmiş olduk.
Evet.
Hayırdır, duygulandın mı eski günleri hatırlayıp?
Duygulandım. Eski günleri şöyle bir hatırlamış olduk.
Şimdi yavaştan bugün doğum günü tabii. Okulda işleri bitirelim. Doğum günü olsa da kendi işin olunca çalışıyorsun.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Şimdi yavaştan dostlarımız da gelir. Doğum günümüzü kutlayalım. Oradan da günümüze devam edelim. O kaza yapan kimmiş biliyor musun? Ekrem abi.
Yapma ya.
He, bir gidip bakalım. Görüyorsun değil mi? Olay bitmiyor. Ekrem abiymiş o.
Ekrem niye böyle bir şey yaptı ki ya?
Değil mi? Ekrem niye böyle bir şey yaptın ya? Baksana ambulanslar falan gelmiş. Ekrem ne yapıyorsun Ekrem abi? Geçmiş olsun Ekrem abi.
Teşekkür ederim. Abi
Valla yanından geçtik dedik. Ya burada çok kaza oluyor.
ya Ben direkt aradım abi, sen misin dedim. Korktum yani.
Karşı taraf kusurlu %100. Buradan vurmuş. Karşı tarafın araç yani şu karşı yoldan giriyor. Buradan geliyor vuruyor. O yüzden Ekrem Baba suçlu değil. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Sürpriz olacaktı sanırım ama <laughs> sürprizi biraz bozduk. Sağ olun, var olun. Thank you everybody for coming for my birthday. I'm happy to share this moment with you. I am 33 now. 33 yaşına girdim. Umarım bu şekilde devam eder. Evet, su parkına geldik. Şimdi 3 saatliğine de olsa artık doğum gününden sonra gezeceğiz. Hazır mısınız?
Evet.
Evet, veda vakti geldi. Yılların havaalancısı Taner Hoca.
2019'da en az 120 tur yaptık ve minivanlerle, çift minivan. Gerçekten bu işi biliyoruz.
Kaç valiz götürmüşsündür?
Yani 1000'den fazla valiz götürmüşümdür ya toplam. Çünkü 2 yıl boyunca Ceyvan taşıdık, turizm işi yaptık beraber. Bunlar artık bizim için şey ya, kolay işler ya, havaalanı şey.
Keyfine geliyor adam. Özlemiş bu işi.
Keyif şu anda, özledim bu işleri ya.
Havaalanı işini seviyor. Dönüşte Ceyvan alıyormuş.
İşte de Ceyvan alacağız.
<laughs> Veda vakti geldi. Geldi geçti Amerika.
Gidiyoruz artık.
Veda vakti geldi.
Gidiyoruz. Niğde'de düğün vakti geldi. Bekliyoruz misafirlerimizi.
Özleyeceksin mi burayı?
Evet.
Özleyeceksin mi Amerika'yı?
Amerika'yı özleyeceğim ama bu son gelişimde daha çok sevdim Amerika'yı.
Niye?
Çünkü yeşillerle çok muhabbet ettik.
Bizim oturacağımız
<laughs> Yeşillerle mi?
Yeşil yani şu şeyler, yeşilliklerle.
Yeşilden kastın ne?
Eskiden geliyorduk tırın içinde eyalet eyalet dolaşıyorduk. Şimdi ama şey oldu. Ohio'da yeşilin her tonunu görme fırsatımız oldu. O çok hoşuma gidiyor benim.
Yeşilden kastettin dolar mı?
Değil, değil. Şeyler, tabiat güzelliği.
Evi özleyeceksin mi?
Evi özleyeceğim.
En sevdiğin yerleri neresiydi evin?
Çalışma odasının altındaki bar.
Masaj aleti de var.
Biraz masaj aleti de var.
İyi. Mahalle nasıl?
Mahalle çok güzel.
Hazır mısın Türkiye'ye gitmeye?
Evet.
Burayı özleyeceksin mi?
Evet.
En çok kimleri özleyeceksin?
Bilmiyorum.
Sıralama yok mu?
Yok.
Öykü?
Efendim.
Kime? Dayı?
Özleyeceğim.
Amira?
Özleyeceğim.
Evet, yola çıktık. Kadro geniş. Burada bizimkiler. Annem, babam, yengem, Aylin, kayınvalidem, kayınbabam, Amira, Mesude teyze, oğlu, ablam, eniştem, kızı. 10-15 kişi gidiyoruz bakalım. 4 araba. Yolculuk başladı.
Evet, şimdi gidiyoruz. Veda için kapıya kadar gidebiliyorum arkadaşlar. Uçağın girişine kadar biletim olmamasına rağmen. Bunun da taktiğini size az sonra anlatacağım. Ben de yeni öğrendim aslında ama çok yararlı bir bilgi yani. Aile içi drama yaşanıyor. Sen gittiğine böyle mi seviniyorsun? Bak yorum gelir.
Hayır ya. <laughs> O değil. Ben Öykü'ye gülüyorum.
Hazır mısın? Haftaya görüşürüz.
Evet.
Gelin almada. Evet dostlar, bizimkileri uğurladım. Haftaya ben de geliyorum. Türkiye'de biliyorsunuz düğünüm olacak. Tekrar söyleyeyim, takipçilerimden düğüne tırıyla gelecek bütün takipçilerimi davet ediyorum ekstradan. 30-40 kişilik ekstra yer ayırdım. Çünkü tır konvoyu yapacağız. Gelin arabası tırdan olacak. Güzel bir konvoy yapacağız. Hem de konaklama açısından gelen misafirler tırlar olduğu için daha rahat edecektir. Onlara kapım açık. Eşe, dosta, yakın arkadaşlara, yakın takipçilere zaten davetiye gönderildi. Videomuzun sonuna geldik. Şu güzel bilgiyi de paylaşayım. Bugün öğrendim. Ailemin uçağına kadar onlarla eşlik ettim. Güvenlikten geçiyorsun, bilet gerekmiyor, hiçbir şey gerekmiyor. Sadece tek bir kimlik bir makineye sokuyorsunuz orada. Bu barkodlu kağıdı alıyorsunuz ve bunu okutuyorsunuz. Misafirinizle beraber giriyorsunuz içeri. Şimdi bunda gidip oradan içeriden vergisiz duty free'den alkol alıp gelme vesaire, akıl hemen cinliğe çalışıyor. O kısmını bilmiyorum ama bu çok güzel bilgi. Yıllarca bunu bilmediğime de biraz üzüldüm. Tabii her yerde olmayabilir. Bu Türkiye'de olduğunu sanmıyorum. Ama Amerika'da böyle bir şey var. Görüşürüz arkadaşlar bir sonraki videoda. Hoşça kalın.